Evet, sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle börek yapacağız sizlerle beraber. İnşallah güzel olur bu arada. Şöyle ben unumu hazırladım. Şöyle yaklaşık 1,5 kilogram kadar falan herhalde gelir unum var. Şöyle tuzumu atıyorum. Sadece tuz, un ve sudan oluşan bir börek yapacağız sizlerle. Benim difrizimde ıspanağım vardı. Doğrayıp koymuştum börek yaparım diye. Bugün yaparım, yarın yaparım derken fırsatım olmadı. Dedim bugün yapayım, şunu aradan bir çıkarayım. Aklımda kalana kadar. <clears throat> Hem çocuklar da seviyor, eşim de seviyor. Bazıları ıspanaklı seviyor, bazıları peynirli seviyor. İkisinden de yapacağım artık. Şöyle karışık yapacağım. Yani ayrı ayrı yapacağım ama aynı tepside yapacağım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Köye gitmeden önce yapayım dedim artık şu böreğimizi. Artık köye gidince de ekmek falan pişireceğiz de. O zaman da yaparız ama o zaman saç böreği yapacağız artık, gözleme. Çok yukarıda kaldı. Hamura gücümü veremiyorum. <coughs> <clears throat> Mevsimlerden midir ne bileyim, şu boğazımdaki gıcık gitmiyor benim ya. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Şöyle ben senedimin üstünde yoğuracağım ben bunu. Çok cıvık yapmayacağım. Katı yapacağım biraz. <laughs> Gel yanıma gel, bakma öyle, gel konuşabilirsin gel. Video çekiyorum diye <laughs> seslenmiyorsun oradan. <laughs> Aslında biz kahvaltımızı yaptık. <laughs> Bu ikindi çayına olacak artık. Ne zamandır dediğim gibi aklımdaydı bu benim. Bugün yapayım, yarın yapayım derken birkaç gündür de yoğun geçti.
İyice özleştireceğim ki güzel açılsın hamurum. Evet, bayağı özleşti artık hamurum. Şöyle birkaç daha yoğurayım. Hemen bezeleri yapayım. Bezelerim dinlene dursun. Ben iç malzememi hazırlayayım. Birazını hazırladım da. Buzluğumda kaşarım vardı. Ben kaşarı aldığım zaman arkadaşlar şöyle iki parçaya bölüyorum. Yarısını aşağı, yarısını buzluğuna, difrize kaldırıyorum. Hem daha sonra lazım olunca indirim diye. Hem de çocuklara şey olmuyor yani. Lazım olduğu zaman indiriyorum. Çocuklar genelde sucuklu tost gibi falan yaptıkları zaman kullanıyorum da. İşte haftada anca gidiyor hafta. Şu kapağımı alayım şuraya koyayım. Artık şöyle bezelerimi yapayım. Hamur açmasına yardım et, gel bana. <laughs>
Açayım mı? Yanında mı açayım?
Açamaz mısın? Yufka açmasına yardım et.
Şimdi açtım, direğimin orada bir parmağım şişti de.
Heh.
Zeynep şişti, acıdı.
Niye?
Beze açtım ben bilmeyen.
He, yoruldu ha?
Evvel dedi Zeynep geliyor dedi. Onda dedi bir ekmek çift dedim dedi.
<laughs>
Benim evi de terk etti gayrı dedi. O da sen de mutfağı terk ederim bakarsın.
Abi, o zaman elleme. O zaman ağrıyacaksa elleme madem. Beze mi tuttuydun?
Beziyi tuttum da beziyi açtım.
He.
Şimdi niye de vardı bir şey unuttum. Nerede oraya mı edeceğim?
He he, otur yanıya, yanıya otur sen bak. Beni videoya çekiyorsun diye konuşmuyorsun orada az geride.
Ama büyük yapın bezi.
Azıcık büyüyecek açacaksın. Senedim büyük ya. Azıcık büyüyecek açalım. Oldu mu?
İlerine mi yapacağım?
He, leğene yapacağım şöyle. Sarı burma gibi oluyor ya. Uf. Uf, onun gibi yapacağım. Tabii sarı burma gibi derken onun gibi buruşturmayacağım. Tepsi yapacağım. Artarsa hamurum şey yapacağım. Unum da az kalmış da yeter şimdilik de. Katmer gibi yapacağım öyle bir iki tane de artarsa. Beze.
Açık mı şey?
He?
Açık mı?
Açık. Dinliyorlar. Seni de dinliyorlar. Beni de dinliyorlar. Bak arkadaşlar orada. <laughs> Şu çok küçük oldu.
Hastalıkla benim de her yerim açık oldu. Çıkmıyormuş galiba. Esmiş herhalde ondan.
Otur otur bir şey olmaz. Ne olacak? İlle bir süsleneceksin hemen sen de ha.
Çok bağırım hemen açılmıyor.
Hemen illa süslenecek. <laughs> Canlı yayın yaparken. <laughs> Dur dedi hemen dedi ben yazmamı değiştireyim de geliyorum dedi. Bu olmuyor dedi. Süslüdür kaynana. Şimdi geçen en son ekmek pişirdiğimizde arkadaşlar bazı yorumlar geldi. Bazı arkadaşlarımızdan. Tabii herkesin ekmek pişirmesi, geleneğe göre göreneği çok farklı oluyor arkadaşlar. Şöyle ben bezelerimi yaptım. Bunlar dinlensin. Şöyle.
Salar aç.
Ben hemen iç malzemelerimi bir hazırlayayım. Benim ıspanağım var. İçinde peynirim var. Soğanım var. Yağ koymadım içine. Hamuruma koyacağım. Yufkama koyacağım yağ.
Biberin faydası olmaz az ama.
Kırmızı biber de var. Şöyle şurada da azıcık kaşar peynirim ve beyaz peynirim var. İçine azıcık da maydanoz koydum. Şöyle yemeyenler peyniri yesin diye. Şöyle bunları kenara alacağım şöyle. Şu şekilde yapayım. Artık şöyle yağ karışımım da var burada. Biraz zeytinyağı koydum. Sade yağ ve şey koydum içine. Neydi? Sana yağım vardı biraz. Hepsinden karıştırdım. Artık hamurlarım saldı, bezelerim. Biraz önce şey diyordum arkadaşlar, işte geçen ekmek pişirdiğimizde bazı arkadaşlarımız hani ekmeklerin kenarları işte kalın oldu, ortası ince oldu falan diye yazmışlar. Şimdi arkadaşlar biz Antalya yöresinde genelde bu şekilde pişiriyoruz. Aslında Yozgat tarafı, ondan sonra Aksaray tarafı bazı arkadaşlarımız yufkayı açtığı zaman şu hani baklava hamuru gibi kenarlarını da inceltiyorlar. İşte dediğim gibi biz böyle alışmışız. Aslında o Daha mantıklı çünkü kenarları ve ortaları daha eşit oluyor aslında. Hani bu yaştan sonra öğreneyim desen olmuyor. Bazen yapıyorum ben, illa el alışkanlığı olmuş ya. Olmuyor yani. Bakın mesela şu şekilde biz böyle asıltıra asıltıra. Hani çok asıltırsan göbeğe üzünüyor yani. Üzünüyor, erir. Kenarları kaba olur. Çok asıltırmadan bu şekilde yazıyoruz biz. Ama dediğim gibi bazı yöreler şu şekilde hani şöyle kenarlarını da bastırarak yapıyorlar. O daha eşit oluyor aslında. Dediğim gibi biz böyle öğrenmişiz arkadaşlar. Belli bir yaştan sonra ne kadar hani çocukken öğrendiğimiz gibi olmuyor yani, öğrenilmiyor daha sonra da. Bazen hani baklava falan yaparken öyle yapıyorum genelde. Şu kenarlarını hani sizin yaptığınız gibi kenarlarını inceltiyorum. Öyle yapıyorum. Ama normal yufka ekmek yaparken muhakkak hani hızlı olsun, yetişsin, saç beklemesin diye genelde bir kişi ya da iki kişi falan yapılır. Biri çörekler, biri büyütür bizde genelde. İşte herkesin ekmek pişirme yöntemi farklı oluyor. Her yörenin farklı. Benim şey de vardı, elektrikli sacım değil de tüplü sacım da var arkadaşlar. Benim onu köye götürdüm, köye koydum. Annem gelin oraya çok fazla burada pişirmiyorum tüple diye. Ekmek pişireceğimiz zaman annemin orada yapıyoruz köyde. O zaman getiriyoruz buraya. O yüzden hani çok burada yapmadığım için köye götürdüm onu. Aslında getirsem ara ara yapsam olur aslında şurada balkonda da. Hani böyle gözleme tarzı falan yaptığımda. Şöyle biz ekmek yaparken yetiştiremediğimizde şöyle kenarına sallatırız mesela, bakın şu şekilde. Kenarına sallatırız şu şekilde, asılda asılda çabuk büyüsün diye. Şöyle yazacağım. Fırçamı getirmemişim ama fırçam da kırılmıştı. Bakayım bir.
Durmuyor, çıkıyor gönlüyle.
Buldum, çıkıveriyor burası da. Ama silikonla yapıştırabilirim belki. Evet. Şöyle tepsime de yağ gezdireceğim. Şimdi olan yağı katmışsınız dersiniz belki arkadaşlar ama bunu da
Şu geçenki gibi donmasın ha.
bazı börekleri de yağlı yapıcı öyle güzel oluyor.
Hocam
Şöyle iyi.
şunu da fırçam mı çok pis.
Ben yine bıçak almamışım. Bulabilirsem inşallah. Şu varmış. Halı yıka makinede herhalde. Şimdi şöyle ıspanaklıdan başlayacağım ben. Şöyle eldiven giyeceğim. Ellerimi kirletmeyeyim. Şöyle eldivenimi çıkarayım artık. Artık şöyle içe katlaya katlaya böreğimi. Şu şekilde tepsimi yağlamıştım. Şöyle yağ koymuştum. Onu şöyle bir gezdireyim. Biraz da yağını aldırayım.
Çok sıkı yapmıyorum. Şöyle. Hani biraz aralarının pişmesi gerekiyor. Şöyle. Bir beze daha açacağım hemen.
İki de acaba. Üç ekmekten doldurmuş.
Şu an bizim bu taraftan güneş doğdu ya, vallahi sıcaktan durulmayacak artık, yavaş yavaş güneş yanıma yanıma gelmeye başladı. Doğu taraftan.
Geç kaldım.
Bizim mutfak öğleden sonra hemen güneş basıyor bu tarafa. Anneme kalsaydı sabah erkenden yapardın. Sen erkenden kalkıyorsun ya.
Niye kalkmadın sen?
İşte erkenden kalkar yapardın sen. Sen yapsaydın.
Yok sen erken kalksan ya bunu geç kalkmadan yapsaydın.
El kalkmadan mı?
Ha el orası kalkmıyor ha.
<laughs> Yo, ben kalkmıyorum. Annem sabah kahvaltıya beklemişim şey herhalde.
Ben yok neyim ben daha
He. Ömer.
gevrek ekmeğe doyurduk karnımızı biz bizim.
Ömer. Paşam.
Dedim buradan.
Çöpümüz birikti annem ya.
Aman kavun yarım aldı gitti.
Dökün.
Kim döküyordu? Çöp görevi kimdeydi? O tarafa gitme, hamur var orada.
Babam
O tarafa geçme, geç buralara.
şey yap.
Geç bu tarafa dedim, hamur var.
İstemediğim yerde durmam.
Ekmek anam buradan al ekmek.
Neyse ben şurayı yapayım da. Buradan geç.
Ekmeği bu taraftan al.
Çöpümüz doldu bebeğim. Paşam. Anasının kuzusu.
Kavun yarım şimdi götürdü, onu geveledi durdu.
İşine gelince diyor paşam dersin diyor. İşine gelmeyince eşek herif dersin diyor. Kızarsın diyor bazen bana. <laughs>
Kızım niye?
Öyle diyor bazen. İşine gelince diyor anasının sağ kolu, işine gelmeyince diyor.
İşine gelip işlenirsen gel değil mi?
<laughs> Tabii.
Bana dün bak etti, ben de küstüm.
Ama canım bazen kızıyorum, yapmadılar mıydı dediğimi kızıyorum yani.
Ben var ya, ben kötü de demedim ha.
Niye kızmayayım?
Ömer bak bak dedi. Bak dedi, ne bakacağım şimdi dedi. Ulan ben sana kötü göstermedim ana, ben iyiyim.
<laughs>
Bana ne televizyondan, ben televizyona mı bakıyorum?
Şeyli var ha, arı var ha.
Ne göster, ne dediydin?
Ne bileyim, anlamadım ki.
Adamın var ha, hiç sağlam bir yerine olmaz. Olan arı çöktü.
He.
Nasıl duruyor diyeyim ben, bu nasıl dayanır?
<laughs> Tam işte.
Onlar insan değil.
Tam onlar da oyunun heyecanlı yerinde oluyor.
Onu gösteriyor indiye de.
Babaannemizin de kulaklar duymuyor.
O yüzden elimdeyene bakarmış.
<laughs> Arada atışıyorlar.
Ben de kızdım.
Çöp ellerinden öper annem ha.
Öpsün sonra.
Tamam mı? Dün gidecektin ama dün ben de unutmuşum dökmeyi.
Bayram burayı.
Şimdi aklıma geldi seni görünce.
Aynen, evde ne yapacağız? Bazı bağırışacağız, bazı çekişeceğiz, bazı konuşacağız işte. Akşama kadar evde olunca ne yapacağız? Öyle. Ama oğlumun yardımı olur bana. Hiç kırmaz. Anasını hiç kırmaz maşallah oğlancığım. Ablası da öyle. Şöyle biraz da suyunu sıkayım ki sulanmış buzluğundan çıkınca.
Hı?
Buzluğundan çıkınca ıspanağım azıcık sulanmış. Difrizden çıktı ya. Evet. Ben arkadaşlar şöyle böreklerimi yaptım. Bunun üzerine şimdi yağ süreceğim ben. Ondan sonra fırına süreceğim. Şöyle de kalan bezelerimi de katmer yapacağım arkadaşlar. Şöyle bezemin birini açtım. Şöyle yağlayacağım içini. Kalan bezelerim kaç tane kaldı? 2, 4, 5 tane. 5 tane bezem kaldı. Onları da katmer yapacağım. Şöyle her tarafını yağlayacağım. Katmer de bol yağlı güzel oluyor. Ya, tabii bol yağlı değil de yağlı güzel oluyor. Şöyle birazcık un atacağım içine. Ablamın katmeri de güzel oluyor bu arada. Köye gidince ablama yaptıracağım katmeri. Ablamın katmeri güzel olur. Tel tel açılır içi böyle. Böyle kenardan başlıyorum sara sara. Bu arada her yerim un oldu yani. <laughs> Ben böyle un işlerinde, hani hamur işlerinde genelde böyle <laughs> bembeyaz olur çıkarım. Şöyle hemen şu şekilde sarıyorum.
Tabii ki telefonumun her zamanki gibi olmazsa olmaz azizliğine uğruyorum arkadaşlar hep.
Ne var şimdi elinde?
Şöyle ben şöyle şu şekilde katmerlerimi açtım. Bakın şu şekilde. Bir tane kaldı. Size göstereceğim şimdi. Açtım. Nasıl açtım? Şöyle biraz elimle yatıştırdım şöyle hamuru. Hani direkt oklavayı bastırmıyorum patlamasın diye. Şöyle şöyle. Altına biraz un atayım, yapışmaya başladı. Evet, bu da yeterli. Buna biraz katı yağ koymuştum ben. Bu biraz zor açıldı. Evet, şöyle katmerlerim pişmeye hazır artık. Şöyle. Şöyle bunu da şöyle koyacağım. Şimdi şu böreğimin üzerine yağlayacağım ben. Ondan sonra fırına süreceğim arkadaşlar. Şu katmerlerimi de pişirirken görüşürüz inşallah. Evet, ben katmerlerimi pişirdim arkadaşlar. Böreğim de pişiyor. Böreğimin de size fotoğrafını çeker gönderirim. Şunlar çok sıcak. Şu alttan biz şöyle ucundan bir <laughs> tadına baktık. Şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle tel tel oluşunu. Şöyle çıtır çıtır tel tel ayrılıyor şu şekilde bakın. Şöyle güzel oldu. Oh, neyse bakalım. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Ne diyeyim? <laughs> Bayağı da yoruldum. Şimdi güneş bu taraftan devrildi ya. Gün devrilince şu an <laughs> çok sıcak oldu burası. Yanıyor şimdi burası. Artık bulaşıklarımı falan kaldırayım ben. Annem de şöyle oturuyor orada. Şuranın kargaşalığına bakmayın. Davul fırınımı indirdim. Yuvarlak tepsi yaptım. Şimdi davul fırınım daha güzel pişiriyor diye. Davul fırında pişiriyorum. Aşağıya koydum onu. İnşallah kanalımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Böreğim de piştiği zaman onun da fotoğrafını göndereceğim. Koyacağım ekrana. İnşallah başka videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.